Günaydın. Biraz daha uyusaydın ne olurdu? Hı? Ne olurdu biraz daha? Çok az daha. Bir de sırıtıyorsun ha. <laughs> Dağınıklığımıza bakar mısınız? Bugün hiç yatak odasından çıkmadık. <laughs> Gerçi çok olmadı uyanalı ama bugün de buradayız herhalde. Bugün de buradayız. Şimdi birazdan kahvaltı hazırlayacağım. Buraları falan toplarım. <laughs> Bir sabırsız kuş var burada. Asya kuş. Yiyeceğiz anneciğim. Şimdi kahvaltı yapacağız. Benim ekmeğimde labne var. Salam, maydanoz, çeri domates. Asya da muhallebisini yiyecek. Ben vişne su içeceğim. O da su içecek. Yine her şey yerde. Kızım kuşlarımı izliyorsun sen. Ha? Kuşlarımı izliyorsun Asya kuş. Asya kuş. Asya kuş. Tipe bakın. Asya kuş. Asya kuş. Hadi yemeğimizi yiyelim değil mi anneciğim? Acıktık hadi. Kız. Asya. Bak hiç beni duyuyor mu? Asya. Anneciğim mama. Hadi mama yiyelim. Ben şimdi çamaşır katlıyorum. Asya kuş da oyun oynuyor. Müzik dinliyoruz hem de. Bu nasıl bitecek ya? Ütü falan da yapacağım daha. Benim işim bitmiyor. Değil mi anneciğim? Annenin hiç işi bitmiyor. <laughs> Şuraya bakar mısınız? Yarım saat içinde bembeyaz oldu. Başta dolu dolu yağıyordu, yani dolu gibi başlamıştı. Şimdi kara dönüştü, bayağı sert yağıyor. Tutar bu herhalde. O kadar sert esiyor ki şuradaki havalandırmayı görüyor musunuz? O da bayağı pislenmiş, değişecek. Perdeyi oynatıyor yani, ayaklarıma geliyor su. Bunu kapatmanın bir şeyi yok herhalde yani. Gaz var ya. Kapatmayın diyorlar ama baya baya soğuk giriyor. Benim evim sıcak oluyor ama yine de oturuyoruz ya burada bazen, ne bileyim. Evet kızım. Şimdi babaya yemek hazırlayacağız anneciğim. Evet kızım. Sarmamız var. Şey yapacağım yanına. Fırında mantar, içine kaşar koyuluyor ya, ilk defa deneyeceğim. Bakalım nasıl olacak. Deneyelim anneciğim. Bakalım nasıl olacak bir tanem. Ben şimdi mantarlarımı dizdim tepsiye, borcama. Tereyağımı aldım biraz. Onu süreceğim şimdi. Dün kahvaltıdan kalan kaşar peynirler vardı. Onları koyacağım üstüne. Ben şimdi bunları hazırladım. Fırına gidecek ama emin değilim şu anda kaşarlardan. Kalın kesmiş olabilirim ve fazla koymuş olabilirim. Bilmiyorum artık, ilk deneme deneyeceğiz. Çok fazla eriyeceğini düşünüyorum. Bakacağız artık, bilmiyorum. Üzerine biraz da tuz, karabiber koydum. Şimdi bunlar fırına gitsin. Çıkardım. Pişti mantarlar. Bakalım tatları nasıl.